Merhaba değerli izleyenler. Şimdi rahmetli Abdullah Çatlı ile bin dokuz yüz doksan yedide Azerbaycan'da Migros'ta görüştük. İki kere benim misafirim oldular. O Gülhan Üstemen, Gülhan Özkınalı, yanında yine kel kafalı biri vardı. Mehmet diye tanıttı kendini bize. Abdullah Çatlı bana diyordu Şemseddin Başak, ben delil topluyorum. Günü geldiği zaman bu devletin içinde kimler sızmış, neler yapıyor, nasıl halkları birbirine düşürmek istediklerini hepsini çarşaf çarşaf dedi açıklayacağım. Ama dedi şu anda çoluk çocuğumun can güvenliği olmadığı için susuyoruz. Günü geldiği zaman dedi bunların hepsinden hesap sorulacak. İşte Çatlı bunları bildiği için Çatlı'yı trafik kazasıyla götürdüler, yani adamı öldürdüler. Daha bir sürü bombalarını patlatacağım. Bugün Çatlıların başına oynanan oyunlar, Turgut Özal'ın başına oynanan oyunlar, Eşref Bitlislerin, Uğur Mumcuların şimdi bizim başımıza oynanıyor. Tamam mı arkadaşlar? Allah'a emanet olun. Bu videolarımızı yayın, bunların kirli yüzleri çıksın ortaya.